Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Evet, ben Emz aldım. Arkadaşlar bu kadarlık Emz aldım. Arkadaşlar bakın burada bir sürü karakter varmış. Arkadaşlar bakın eş geliyor. Böyle fanatik, bisiklet karakter. İşte arkadaşlar bugün yeni hesaplaşma modunu oynayacağız. Yanlış. Arkadaşlar ben burada em, birazcık böyle Emz'le iyiyim. İyiyim. O yüzden Emz'le oynayacağım. Evet, giriyoruz. Arkadaşlar like atmayı ve kanala abone olmayı da unutmayın. Ya abi neden sıkıyorsun? Neyse, şunu öldürdük arkadaşlar bakın. Her kişi öldürdüğümüzde bir kupa artıyor. Yani birinci olursak mesela şu an on bir tane kupamız olacak. Açıyorum. Bak başka birileri de öldüreceğim. Ana üç, üç taneymiş. Ben diyorum iki tane, o yüzden almayayım dedim. Ama üç taneymiş. Aa. Arkadaşlar evet, son üç kişi kaldı, yani iki kişi kaldı ben. Aa, orada bir cesi var. Ben vallahi altı tane yaptım. Ana. Jesse var. Bir de kim vardı orada ya? Arkadaşlar ben aramaya çalışıyorum derken Jesse, Jesse öldü. Aa, olmuş. Wow. Arkadaşlar kaça kaça öldürdük ve alışığı üç oldu ve biz şu an alışığı sayısı üç ve on üç tane kupa alıyoruz. Böyle. Arkadaşlar Can'ı davet edeyim. Ha evet, Can'ı davet edebilirim. Ama Can'ı edemiyorum çünkü şu an bir şey kuruyor. Bu etkinlik bu takımları desteklemiyor. Ha doğru. Şu an çift hesaplaşma yapsam onu davet edeceğim. Değil mi? Evet canım, ben şimdi şu an davet ediyorum. Davet reddedildi, bir daha atıyorum. Davet reddedildi, bir daha atıyorum. Evet, yine reddedildi. Aa, davet. Evet. What? Neyse arkadaşlar. Neyse biz arkadaşlar bunu önümün.
Kaf kafatası deresi ben en çok seviyorum böyle. Arkadaşlar ben bu haritaları çok seviyorum. Bakın böyle beyazlı sarılı haritayı çok seviyorum şöyle. Bu benim en sevdiğim harita olduğu için burada oynamak benim hoşuma gidiyor. Arkadaşlar ilk öldüren kişi ben oldum. Sonra adamlar öldürmeye başladı biraz. Ana orada Albay Raf varmış. Sen köpek bir şey, köpek bir şey. Yerim ben seni. Ee, bunu alırsan öldürürüm seni. Bunu alırsan almaya kalkarsan zaten öldürürüm seni. Anladı. Kaçtım ben orada değilim. Allah, orada değil birisi. Galiba Albay Raf bir yere saklandı. Allah Allah. Aa oradaymış. Öğrendik. Artık öğrendik ki Albay Raf oradaymış ve oraya geçti galiba. Evet, çalışır sayısı iki. Yaşasın. Aşağı birisi daha öldürdük. Evet, aşağı birisi daha öldürdük şimdi. Son yine üç kişi kaldı ve tabii ki de beni öldürdü. Ada beni öldürdü. Ve David'i öldürdü. Yaşar neyse ki o sekiz kupa aldık bari yani. Galiba arkadaşlar. O şey. Arkadaşlar yanlış karakter seçtim. Neyse arkadaşlar bunlarla görevim var zaten. O zaman Rico mu seçsem? Şey sayısına göre. Tamam Rico seçeyim. Yok abi ya Penny mi seçeyim? Penny'nin görevine bakayım. Penny hasar ver. O Rico hasar ver. Hmm. Yok. Ben Penny ile oynayacağım. Penny ile bayağı oynadım. Arkadaşlar Can'a da şey çıktı. Bakın Nani gördüm. Mert Ali'ye de Leon çıkmış. Leon ya. Karakter çıkmıyor ya. Yani bayağıdır karakter çıkmıyor. Artık bir karakter çıksın arkadaşlar. O ücretsiz kutuyu da açtım güncelleme geldiğinde. Hiçbir şey çıkmıyor bakın. Aksesuarım zaten açık değil. Yıldız gücü de yok. Yani artık bir şey çıksın. Arkadaşlar. Arkadaşlar en son size en son çıkan karakteri yorumlara yazın bakalım. Hangi karakter çıkmış size çok merak ediyorum. En son size hangi karakter çıktıysa yorumlara yazın. Arkadaşlar mesela bana en son galiba Nani çıktı. Nani. Evet, Nani. Nani çıktı. Sonra da hiçbir şey çıkmadı. Bakalım. Eşer Taredim var orada. Beni bekliyor. Sen beni mi bekliyorsun?
Ems. Emeze, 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 emeze. Tamam, öldürdüm. Ben seni öldürdüm David ya. Aa, bomba attım, öldürdüm seni. Aa, öldüremedim. Ee, öldürdüm, ne olacak? Dışarıda Arkadaşlar ben Frank'te bir şeye bakacağım. Demişlerdi ki Frank'e bir remodel geliyormuş. Yani bir şey geliyormuş. Böyle vurunca başka bir şey daha çıkıyormuş. Ya da o D J Frank'te miydi? Yok. Ben hatırlamıyorum. Ha, arkadaşlar bakın böyle Frank değişmiş. Çok güzel olmuş. Vur vur tamam. Abi vurma. Oo, ultisi çok güzel olmuş arkadaşlar. Bir de Piper'a gelmiş diyorlar ama o galiba İskelet Piper'ın da. Bakacağım. Kim bir Piper'a da gelmiş diyorlardı ama hatırlamıyorum. Ama arkadaşlar galiba İskeletor Piper'da. Yine de bir bakayım bakayım. Şimdi vuruşlar normal olacak. Evet, vuruşlar normal. Onun ultisini gösterler. Belki o sadece İskeletor Piper'a. Sadece sadece belki İskeletor Piper. Yok arkadaşlar, tamam anladım. İskeletor Piper'ı sadece. Acaba şuraya vuracağım hangisi? Neyse arkadaşlar. Ona be. Arkadaşlar robotlara bir de böyle robotlara falan filan remodel geliyor demişlerdi. Ana! Bu çok güzelmiş arkadaşlar bu. Hareket ediyor. Çok güzel. Hareket etmeyen başka Buzz'ınki vardı bir de. Acaba Griff hareket ediyor mudur? Griff'e bir bakayım bakayım. Şey hareket ediyor mu? Arkadaşlar bugün böyle hareket eden şeylere bakıyoruz. Ana! Ya Griff'in böyle değil ki emojisi. Evet arkadaşlar. Öyle iyi bakarsanız bakın. Gözleri böyle bir yazıyor. Bakın. Çok iyi bakarsanız burada bir yazıyor. Çok değişik. Arkadaşlar şimdi bakalım başka hareket etmeyen kim vardı? Yani artık yani ne bileyim herkes hareket ediyor. Buzz bile hareket ediyor yani. Bakın göstereyim. Brawl Talk'ta görmüştüm. Squeak bir de Buzz hareket ediyormuş. Yani tüm karakterler şu an oyunda hareket ediyor. Bir eş kaldı. Anam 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 anam. Iy tükürdü. Geliyorum. Geldim. İşte geldim dostum.
Şimdi arkadaşlar. TikTok. Şimdi basın. İşte geldim dostum, yüzün gülsün be. Evet arkadaşlar, şimdi buna işte geldim dostum. İşte geldim dostum, yüzün gülsün be. Arkadaşlar şu robotu yapacağım, sonra öbür robotlara yapacağım. İşte geldim dostum, yüzün gülsün. İşte geldim dostum, yüzün gülsün. Evet arkadaşlar, acaba beni Max böyle hızlandırsa bir maçta, ben de birisine ulti atsam acaba oraya gider. İşte geldim dostum. Arkadaşlar çıkalım. Şimdi normal oynayalım bakalım Penny ile. Aa, işte geldim dostum. Yüzün yüzüme. Arkadaşlar yeni sezonun adı da şey olacakmış. Bir, bir varmış bir. Dın dın dın. Bu e, sezonlardan en uzun isim yani. E, nasıl desem arkadaşlar, tamamen en uzun olduğu için bir varmış bir yokmuş diye. Niko. Tut tut. Davay davay. Davay davay. Aa, Stu. Naber Stu? Nas. Nasıl yazmış. Aa, öldürdüm adamı. Şu şu şu. Aa, Nani, Nani versus Nani. Gel bakalım. Nani arkadaş olayım mı? İşte gel. Hadi sen Nani Nani savaş. Abi dönüyorum dönüyorum ya. Abi bak yapmazsanız sizi öldürürüm bak. Abi arkadaş olun arkadaş. Aa, kaç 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 kaç. Oraya gidersem ölürüm. Şu Nani. Aa, her yerde Nani var ya. Vallahi billahi gıcık oldum, her yerde Nani var. Aga. Bende de Nani var ama Nani seçmedim. Keşke arkadaş olsaydık onlarla dövüşseydik böyle. Ne, ne güzel olurdu.
Aa, sen, sen ne yaptın sen sen? Arkadaşlar bizim bir yerde şarkı çalıyor, dans ediyor. Aa, öleceğim. Gazlara doğru yaklaştım. Abi yuu. Ama benim sayemde öldürdü. Ee, belki ben olmasaydım onu, yani ben onu öldürecekti ama. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Ee, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.